Evet, bugünkü konumuz katı sıvı taneciklerinin hareketi. Bildiğiniz gibi maddenin kaç tane hali vardı? Üç. Neydi bunlar? Evet. Katı tanecikleri arasında boşluk yoktu. Yok sayıyorduk. Sıvı tanecikleri arasındaki boşluk çok azdı. Gaz tanecikleri arasındaki boşluk en fazlaydı, değil mi? Şimdi arkadaşlarınız herhangi bir maddeyi temsil ediyor. Ama bu madde tanecikler birbirine yakın olduğu için başlangıçta nedir? Katıdır. Değil mi? Daha sonra bu madde e, ısındıkça hal değiştirecek, değil mi? Ne olacak? elli derecede bu maddenin özelliği elli derecede sıvıya geçmesi, doksan derecede gaza geçmesi. Şimdi on dereceyle katı halinden başlayacaksınız. Evet, ısıtmaya başlıyoruz. on derece. Evet. otuz derece. Evet. kırk derece. elli derece sıvıya dönüşüyorsun.
Ayrılmak farz oldu.
Evet. Sıvı haldesiniz şu an. yetmiş derece. Evet. doksan derece gaza dönüştünüz. Evet. Tekrar soğuyorsunuz. yetmiş derece. elli derecede sıvıya dönüştünüz. Evet. kırk derece. Evet, katı haldesiniz. otuz derece ve on derece ile baştaki halinize ne yaptınız? Geri döndünüz.